Ee, yıllardır Kışla Caddesi'nde esnaflık yapmaktayız. Gözlük işiyle uğraşıyoruz. Osman Başkanımıza e, bugün için ayrı bir teşekkür etmek istiyoruz. Bize verdiği hizmetlerden, bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Bu pandemi sürecinde bile bizim bilhassa bizim caddemize, bizim esnaf arkadaşlarımıza yaptığı çalışmalarından, desteklerinden dolayı Osman Başkanımıza minnettarız. Kendisini çok seviyoruz. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Ee, bir sene oldu Malatya'ya geleli. Diğer ilçelerle ilgili herhangi bir gözlemim olmadı ama Battalgazi Belediyesi'nin e, çok hassas ve dikkatli çalıştığına kendim şahit oldum. Memnunum, çok memnunum yani.
E, herhalde bir sekiz senedir Malatya'dayım. E, sürekli Battalgazi'de e, ikamet ettim. E, ama yani şunu söyleyeyim.
Bir daha deneyelim onu. Sen şey...
Hiçbir belediyede mesela kapıya kadar e, maske dağıtılmıyor. Çoğu yerlerde maske bulunmuyor. E, belediyemiz kapımıza kadar maske getirdi. Çoğu maske, evde olmayanlar da maskeleri kapılarına bırakmışlar. Bu çok büyük bir hizmet. Şu yapılan hizmetlerde yani e, inkar eden yani yüzüne gözüne durur. Doğru değil mi?
Aynen abi.
E, kapıya kadar getirip bırakıyorlar. İş yerlerinde dezenfektan hizmeti veriliyor. Hiçbir ülkede bunlar yoktur.
Daha bile fazla saç koyabilirsin üstüne, tamam mı?
Çoğu ülkede görüyoruz ki e, hastalarına bakmıyorlar. Maske bulamıyorlar. Ama bizim orada şükür her şey bol. E, hizmetler yerinde, uygun. Allah razı olsun diyorum. Belediyemizden, belediye çalışanlardan olsun, yetkililerden olsun.
Çok çok teşekkür ediyoruz Osman Güder Başkanımıza.
Osman Güder Başkanıma ve Battalgazi Belediyesi'ne yaptığı ilaçlamalardan dolayı çok teşekkür ederiz. Gerektiği yerde gerektiği zaman bize desteklerini esirgemedi sağ olsun başkanım. Bu konuda kendisine çok teşekkür ederim. Pandemi sürecinde ilaçlamalarımızı düzenli yapıyor. Sağ olsun bizle ilgileniyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gelip dezenfekte işlemlerini yapıyor. Yani bu konuda biz kendisinden çok memnunuz. Sağ olsun, var olsun başkanım.
Kusura bakmayın. Valla hizmet için teşekkür ederiz.
Şey yaparız. Ee, yer ayarlarız ama.